Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel kalpli bir toka yapacağız. Bunun için şöyle toka aparatlarına ihtiyacım olacak. Bir de yün ip ve de şöyle bir tığ. Eğer içinden geçmezse daha ince bir tığ ilk başlangıç için kullanabiliriz. Hadi şimdi yapımına başlayalım. Hemen şöyle arkadaşlar açıyorum tokamı. Şöyle başlıyorum rastgele bir yerinden sık iğne ile örmeye. Bu şekilde bütün etrafını dolaşıp geliyorum. Böyle sık iğneler yapıp bütün etrafını dolaşıp gelelim. Şurada arayacağım, göstereceğim yine. Buraya kadar geldim. Şöyle devam ediyorum. Daha uzatıyorum burada ki şurayı da kapatsın diye. Daha sonra şuna geçiyorum. Bunu zaten toka yapan arkadaşlar bilirler. Şöyle. Tekrar başa kadar dolduruyorum. Şimdi bunu buradan bağlayıp kapatacağım arkadaşlar. Şöyle tam ortadan başlayacağım yeniden. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle dokuzuncudan şöyle sık iğne yapıyorum batıp. Hatta diğer tığımı alacağım. Hemen yanındakine batıp sahte sık iğne yapıyorum. Şimdi ikili trabzan yapıyorum. Şimdi üçlü trabzan yapacağım.
Şimdi normal aynı yere tekrar batıp ikili trabzan yapıyorum. İki tane. Hemen yanına batıyorum yine. İkili trabzan. Şöyle bakın. Sahte sık iğne, sahte sık iğne, sahte sık iğne, ikili trabzan, ikili trabzan, üçlü trabzan, bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Sahte sık iğne ile yine devam ediyorum. Şöyle. Üçlü trabzanla devam ediyorum. Pardon. Önce ikili trabzanla sonra ikili ile aşağı inmeye devam ediyorum. Üçlü, Üçlü, normal sık iğne, son olarak da yine bakın şöyle bir tane kalp toka elde etmiş oluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tokamız hazır. Çok güzel bir kalp, kalp toka oluyor. Şöyle şuradan geçirilebilir. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.